Sevgili izleyiciler merhaba. Bu yeni Privia Gündem videosunda Nilüfer'le birlikte son dönemde gündeme gelen konular üzerinde konuşacağız. Nilüfer merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk Alper.
Bildiğin gibi bu son birkaç hafta oldukça yoğundu. Hatta bu hafta muhtemelen bu yılın en yoğun haftalarından biriydi diyebiliriz.
Evet.
Bütün sene başından bu yana beklediğimiz A B D seçimleri tamamlandı her şeyden önce. Artık yeni bir başkan var. Umarım tüm dünyaya hayırlı olur.
Hayırlı olur.
Biz bu haftayı enflasyonla başladık. Haftayı enflasyon raporuyla tamamlıyoruz. Yine F E D toplantısı vardı. Yıl ikinci kez faiz indirimi yaptı. Birkaç hafta geriye gidersek de Dünya Bankası ve I M F toplantıları vardı. Orada da Türkiye yine oldukça yoğun toplantılarla takip edildi diyebiliriz.
Doğru.
Dolayısıyla konuşacak çok konumuz var aslında.
Bayağı var.
Bir an önce başlayalım bence.
Tamamdır.
Sence de uygunsa güncel olması nedeniyle bugünkü enflasyon raporuyla başlayalım mı?
Tabii ki bence de en gündem sıcak konumuz o.
Evet.
Ben sana sorayım şimdi, sen bana <laughs> soracaktın ama ben erken davrandım.
<laughs> Hayır, hayır.
Ben sana sorayım nasıl yorumladın diye. Özellikle tabii faiz indirimi konusunda bir mesaj verdi mi vermedi mi bu çok tartışılıyor. Sen ne diyorsun?
Aslında bu en temel e, merak edilen konu. Merkez Bankası faiz indirimine ne zaman başlayacak? Bildiğin gibi bu sene Kasım Aralık'ta bekleniyordu. Bu biraz iki bin yirmi beşe ötelenmişti. Çünkü hem Eylül hem Ekim ayında enflasyon oranları beklentilerin üzerinde geldi. Bugünkü açıklamalardan aslında hala sanki Aralık ayında bir faiz indirim ihtimali var gibi gözüküyor. Ama biz açıkçası baz senaryomuzda e, gelecek senenin başından itibaren faiz indirimlerinin başlayabileceğini düşünüyoruz. Merkez Bankası bildiğin gibi hem bu yıl sonuna ilişkin hem de gelecek seneye ilişkin enflasyon beklentilerini yukarı yönlü revize etti.
Yukarı revize. Evet.
Dolayısıyla şu anda hani bu sene sonu beklentisi piyasa beklentileriyle oldukça uyumlu hale geldi. yüzde kırk dört bekliyorlar. Gelecek sene için ise O V P'de yüzde on yedi buçuk açıklamışlardı. Onu yüzde yirmi bire revize ettiler.
Orta noktası doğru.
Orta noktası evet.
Üst bant kaç oldu?
Üst bant yirmi altı oldu.
Yüzde yirmi
Yani yüzde artı eksi beş puanlık bir bant oluşturmuşlar. Ki piyasa beklentileri de aslında o üst bandın e, civarında diyebiliriz.
civarında. Evet.
E, bu haliyle sanki Merkez Bankası'nın beklentileri mevcut durumda ve özellikle piyasa katılımcıları anketindeki enflasyon tahminleriyle uyumlu hale geldi.
Uyumlu.
Ama öte taraftan e, enflasyonda e, biraz daha sanki e, katılık e, ön plana çıkmış gibi gözüküyor.
Hı hı.
Çünkü Merkez Bankası Başkanı da yaptığı açıklamalarda e, para politikasıyla nüfuz edemedikleri faktörlerin e, enflasyonda katılığa neden olduğu konusunun altını oldukça çizdi.
Doğru. Alper şöyle aslında benim de şu dikkatimi çekiyor. Bir önceki toplantıda da biraz söylemişti başkan. Bu toplantıda da söyledi. Ee, biz aslında faizi değiştirmezsek önümüzdeki dönemde enflasyon beklentileri e, ve enflasyonun kendisi gerilediği için aslında sıkılık düzeyini arttırmış oluyoruz. Ee, bunu aslında başkan da buna e, gönderme yaptı.
Evet, göreli olarak
Çünkü faiz nominal bir şey ama sıkılığın ölçüsü reel bir şey. Dolayısıyla Bu göndermeyi yaptığı için ve ısrarla da biz sıkı duracağız ve enflasyonu arzu edilen seviyelere getireceğiz dediği için, yani bir yandan sıkı duracağız diyor, ifade ve ileriye yönelik verdiği mesaj bu, sıkı duruş. Ama o sıkı duruşun tarifi de e, e, reel bir e, e, parametre üzerinden yapıldığı için aslında faiz indirimine de bir alan açan bir açıklama oluyor.
Artış değil.
E, ayrıca yine enflasyonla ilgili yaptığı açıklamalarda başkan tespitlerde aslında ana eğilimin iyileşme yönünde hareket ettiğinden bahsediyor. Yani manşet rakamların gösterdiğinden daha farklı bir hikaye var aslında enflasyonda diye bunu ısrarla vurguluyor. Ve ileriye yönelik olarak da hem talepteki yavaşlama sinyallerinden hem de enflasyonda hizmet kategorisinin işte kira dışındaki kalemlerdeki yumuşamadan aldıkları sinyalle önümüzdeki dönemde enflasyonun katılık gösteren unsurlarında da bir düşüş olacağını, iyileşme olacağını beklediklerini vurguluyor. Bütün bunları bir potada erittiğimiz zaman ben de Aralık ayında hala bir faiz indirim beklentisinin ihtimalinin olabileceğini düşünüyorum. Bizim araştırma bölümümüzde Ocak'tan itibaren bekliyor indirimleri ama aslında bu toplantı bu yıl içerisinde de yapılma olasılığı bence hiç az değil. Bu arada bir de şunu söyledi aslında enflasyon raporunda, bizim tahmin ettiğimiz seviyelere enflasyonda gecikmeli olarak geleceğiz. Yani Aralık'ta otuz sekiz diyorduk, Mart'ta otuz sekize geleceğiz diyor.
Evet. Mart'ta geleceğiz dedi.
Dolayısıyla hani bu yıl hatırlarsan Ağustos'tan itibaren aslında bir faiz indirimi tartışması var, hatta Eylül veya Ekim. Dolayısıyla hani demek ki faiz indirimi planlaması da biraz ötelendi ama çok da fazla ötelenmedi.
Ötelenmediği gibi gözüküyor.
Dolayısıyla Aralık-Ocak beklentisi bana makul geliyor. Ben bir de sana enflasyonu sorayım. Ekim ayı enflasyonu da geldiği için hafta başında sen onu nasıl yorumladın? Ee, gerçekten hizmet kategorisinde bir iyileşme görüyor musun sen de?
Şimdi açıkçası baktığımızda sen de biliyorsun yılın son ayları mal fiyatlarındaki baskının arttığı, hizmet fiyatlarının biraz mal fiyatlarına göre daha düşük gerçekleştiği dönemler. Bu hemen hemen her yıl son çeyrekler bu şekilde gerçekleşiyor. Bu sene de aslında bundan farklı bir yönelim yok. Çünkü hizmet fiyatlarındaki aylık artış yüzde ikinin altında gerçekleşti biliyorsun.
Hı hı.
Mal fiyatları yüzde üçün üzerinde. Muhtemelen Kasım-Aralık aylarında da bu şekilde devam edebilir yani bu aradaki fark. Burada önemli olan gelecek senenin başında yapılacak olan bu asgari ücret artışı, yönetilen, yönlendirilen fiyatlardaki değişimlerle bunun nasıl hareket edeceği.
Ayarlı. Evet.
Örneğin iki bin yirmi dört yılında Ocak ayında çok hızlı bir hizmet fiyatlarında artış görmüştük.
Hı hı.
Bunun olmaması gerekiyor aslında. Dolayısıyla burada da e, buradaki kararın çok dikkatli alınması gerektiğini aslında bu da bir şekilde gösteriyor bize.
Hı hı.
Çünkü hep konuşuyoruz hani bu fiyatlamalar nasıl yapılacak, ücret artışları nasıl olacak, bunların etkisi ne olacak?
Bu konuda gerçekten hani hepimiz Aralık ayını bekliyoruz bunun ortaya çıkacağı günü.
Evet. Bugünkü toplantı, enflasyon raporu toplantısında da aslında bu yöne, bu soruldu.
En çok bu konu soruldu, evet.
Asgari ücretle ilgili net bir şey söylememekle birlikte benim anladığım kadarıyla asgari ücretin enflasyonun düşüş patikasını sarsacak bir etki yapmasını beklemiyor Merkez Bankası.
Evet, bunu vurguluyorlar, çok sık vurguluyorlar.
Evet, bu
Hatta I M F'de de, I M F toplantılarında da bu konu gündeme geldi.
vurguladılar.
Ee, ekonomik aktivitenin yavaşladığı bir ortamda ücret artışlarının ekonomik aktivitenin canlı olduğu bir ortama kıyasla daha düşük bir enflasyonist etki yaratacağı söyleniyor ki bu da oldukça zaten, e, mantıklı.
Söyle. Evet. Şimdi ben şuradan bir giriş yapacağım ve Amerika'ya doğru uzayalım e, istiyorum. E, S and P malum e, geçen hafta Cuma günü kredi notumuzu arttırdı. Beklenen bir arttırımdı.
Evet.
Ben de Amerika'da S and P'nin yaptığı bir konferansa e, katılma fırsatım olmuştu.
Katıldım.
Türkiye ile ilgili de yapıcı bakış açımız var demişlerdi. Zaten orada da aslında bir not arttırımının mesajını biz birazcık almıştık ama e, görünümü de durağana çevirdi S and P. E, dolayısıyla hani iki bin yirmi beş yılında kredi notu arttırımlarımızın devam etmesini bekliyor musun? Bir onu soracağım. Bir de genel olarak Amerika'da hani beraberdik, I M F Dünya Bankası toplantılarının etrafında birçok yabancı yatırım bankası da yatırımcı toplantıları düzenliyor.
Düzenledi.
Çok sayıda toplantıya katılma fırsatımız oldu. Bir kredi notları, bir de Amerika'daki izlenimlerin Türkiye ile ilgili yabancı yatırımcının bakış açısına dair izlenimlerine ilgili böyle bir toparlama alabilirsek güzel olur.
Hemen kısaca söyleyeyim. Ee, Türkiye ile ilgili tarafta aslında I M F'te, e, Türk yetkililerin yaptıkları toplantılar oldukça yoğundu. Hem toplantı sayısı açısından fazlaydı hem de katılım anlamında da oldukça doyurucuydu. Benim gördüğüm genelde ön plana çıkarılan husus fiyat istikrarı oldu. Fiyat istikrarı onun ardından sürdürülebilir ve kalıcı güçlü büyüme oranlarına ulaşmanın, e, patikası. Hep bu çerçevede geçti konuşmalar. E, oldukça olumlu olduğunu düşünüyorum ben. Hem katılımcılar açısından hem de umarım bunun sonuçlarını da Türkiye'ye yönelik yabancı sermaye yatırımları tarafında görürüz önümüzdeki dönemde.
Bir sonucu olur. Evet. Peki burada ben hemen araya gireyim, şunu sorayım. Yat-, yabancı yatırımcının en çok sorduğu sorulardan biri de bu programa güzel, siz devam ediyorsunuz ama bir noktada acaba siyaseten bu programın devamlılığı tercih edilmeyecek bir noktaya gelir mi? Örneğin büyümedeki yavaşlama sebebiyle bu çok soruldu. Ee, güzel cevaplar da verdi Sayın Bakan. Sen onunla ilgili bir şey eklemek ister misin?
Ee, aslında Sayın Bakan, e, bu programın devam edeceği konusunda oldukça güven verici konuştu.
Hı hı.
Ee, ki zaten biz burada da, yani orada bu sorular oldu ama biz burada yaptığımız yabancı yatırımcılarla toplantılarda artık bu sorunun giderek azaldığı bir dönemi yaşıyoruz uzun, uzunca bir süredir.
Hı hı.
Çünkü program devam ediyor, enflasyon geriliyor, ee, ve umarım bu şekilde de, e, önümüzdeki yıl devam edecek.
Gerilemeye devam edecek. Evet. Yani aslında enflasyonun yüksekliği de e, e, siyaseten zarar veren bir noktaya e, gelebiliyor. Dolayısıyla aslında enflasyonu düşürmek siyasetçinin de arzu ettiği bir e, sonuç haline geldiği için bu programa da sahiplenme e, devam ediyor. Bu alanda bayağı güçlü mesajlar verildi.
Aslında orada yetkililerin, Söylediği bir güzel bir e, karşılaştırma var. Çünkü büyüme ile enflasyon arasındaki ilişki konusunda hani büyümeden e, feragat edilerek bir enflasyona düşüş sağlanabilir düşüncesi var. Orada dönemler itibariyle özellikle hem Sayın Bakan hem Sayın Merkez Bankası e, yöneticileri bunun böyle olmadığını, Türkiye'nin geçmiş verilerine bakarak aslında enflasyon düştükçe orta vadede daha kalıcı ve daha güçlü büyüme oranlarına ulaşılabildiğini gösterdiler rakamlarla.
Göstermiş oldu.
Bu bence etkili oldu diye düşünüyorum.
Evet, e, genel olarak yabancı yatırımcı ilgisinin yoğun olduğu hemen hemen herhalde her toplantıda çok sayıda yabancı yatırımcı vardı.
Evet.
Olumlu izlenimlerle ayrıldıklarını e, şeyden düşünüyoruz.
E, Not artırımları konusunda da e, zaten Ocak ayında muhtemelen Moody's açıklama yapacak diye düşünüyorum. Çünkü bu sene Ocak ayına kaydırmıştı açıklamasını.
Evet.
Onlar, o da hem S and P hem Fitch'i takip edecektir ama bundan sonraki not arttırımları bu seneki kadar hızlı ve kolay olmayabilir.
Hı hı.
Çünkü bundan sonra e, rating kuruluşları muhtemelen enflasyondaki düşüş, ekonomik aktivitenin seyri, bu tür verilerle değerlendirmelerini güçlendirmek isteyecekler. Bugüne kadarki süreçte aslında ekonomi politikasındaki değişim, normalleşme, programın başarılı bir şekilde uygulanması not arttırımlarının da temel gerekçelerinden birini oluşturuyordu.
Doğru. Oluşturdu. Evet, bayağı da bir zıplama yarattı gerçekten de.
Evet.
Şimdi e, yani Amerika'da tabii yine e, sadece biz Türkiye ile ilgili gündemi e, takip etmedik.
Temel konu başkanlık seçimleriydi tabii ki, evet.
Başkanlık seçimiydi. Evet, orada da yoğunlaşan görüş, uzmanların görüşleri hani Trump'ın kazanacağından yanaydı.
Kazanacağıydı.
E, ya, beklentide de yanılmadılar bu beklentide. E, şimdi önemli e, yine benim Amerika'daki toplantılardan hatırladığım e, e, yılbaşında devreye girecek olan bir borç tavanına e, takılma meselesi var. Onu nasıl aşacak Amerika? Bir bunu izleyeceğiz. Bir de iki bin yirmi beşin sonunda vergi indirimi, Trump'ın bir önceki döneminde uygulamaya aldığı o vergi indirim paketinin e, vadesi doluyor e, sene sonunda. Onlar devam ettirilecek mi? Bu iki konu mali konularla ilgili önümüze gelebilir. Bir diğeri ticaret savaşları, işte tarifelerin artırılması, artırılmaması konusu. Bir diğeri göçmen konusu ve bir de e, jeopolitik konularda Trump'ın izleyeceği o bir önceki başkandan farklı yaklaşımlar, işte savaşı sonlandırma konusundaki girişimleri. Bütün bunları böyle topladığımız zaman e, Alper, sen e, Trump'ın küresel piyasalar açısından olumlu olacağını, yani risk algısı açısından destekleyici olacağını düşünüyor musun? Ve buradan tabii biz nasıl faydalanabiliriz?
Buna tek bir şekilde cevap vermek biraz güç ama şunu görüyoruz. Trump'ın vaatlerine baktığımız zaman vergi indirimleri var, kamu harcamalarının arttırılması var, e, ticaret savaşları tarafında gümrük vergi vergilerinin arttırılması var. Bir de yasal olmayan göçmenlerin ülke dışına çıkartılması var.
Hı hı.
Bunların hepsini alt alta ekleyip topladığımızda aslında bunların her biri ayrı ayrı enflasyonist baskı yaratacak kararlar ve hareketler. Dolayısıyla burada enflasyondaki düşüş süreci sekteye uğrar mı?
Doğru.
Fed'in başlattığı faiz indirim süreci sekteye uğrar mı? Bence temel konu bu olacak.
E, dün her ne kadar Fed e, ikinci kez faiz indirimi yaptı. E, ama muhtemelen önümüzdeki yıl e, bu gelişmeleri de dikkate alarak hareket etmek durumunda kalacak diye düşünüyorum. Tabii A B D'de faiz indirimlerinin yavaşladığı, hatta enflasyonun tekrar yükseliş eğilimine girdiği bir ortamda bu gelişmekte olan ülkelere yönelik sermaye akımları açısından da e, beklediğimiz olumlu etkinin gerçekleşmeyeceği ya da daha az gerçekleşeceği anlamına gelecektir.
Zorluk yaratır.
E, dolayısıyla bunları yakından takip edeceğiz. Çünkü bazen bildiğin gibi politikacıların vaatleriyle yaptıkları arasında da farklar oluşabiliyor.
Doğru.
Ama Trump'ın bu defa başkanlığa daha hazırlıklı geldiği ve istediklerini yapmak konusunda da daha e, istekli olacağı, şevkli olacağı da ifade ediliyor.
İstekli, şevkli.
Bunların hepsini yaşayarak göreceğiz. Jeopolitik konular da önemli. Çünkü e, Trump biliyorsun Rusya-Ukrayna savaşını bitirme e, vaadiyle geliyor. Orta Doğu tarafında biraz daha e, konumu belirsiz demekle birlikte herhalde İsrail tarafında yer tutma ya da saf tutma olasılığı çok daha yüksek. Tabii tüm bu ikisinden de farklı olarak özellikle I M F toplantılarında en çok konuşulan konu aslında ne Orta Doğu'ydu ne Rusya-Ukrayna'ydı. A B D ve Çin.
<laughs> Hı hı.
Çin ve Tayvan ne yapacaktı bildiğin gibi jeopolitik konularda.
Doğru.
Orada atılacak adımlar, bu ticaret savaşlarıyla başlayan şey ya da başlaması beklenen şey farklı bir yöne doğru evrilecek mi? Bu bence önümüzdeki ayların temel konusu olacak. Bilmiyorum, sen farklı bir şey düşünüyor musun?
Yo, ben de aynı şeyleri düşünüyorum. Ee, burada e, yatırımcı açısından hani biz Trump'ın etkisini yatırım ortamına nasıl görüyoruz? Hangi kıymetler veya hangi varlıklar daha çok e, nasıl etkileniyor diye baktığımız zaman tabii e, Amerika'da hisse senedi piyasasındaki yükselişin devamlılığı açısından e, Trump daha e, e, olumlu bir etki yaratıyor.
Tabii ki. Olumlu.
Dolayısıyla Amerika'da hisse senedi piyasası için biz olumlu görüşümüzü e, koruyoruz. Yani Trump'ın sonrasında, hemen sonrasında yaşanan yükseliş devam edebilir diye düşünüyoruz. Altın fiyatları enteresan çünkü seçim öncesinde belirsizlikle çok yükselmişti.
Yükseldi.
Ama şimdi sonuçta Trump'ın kendisi de bir <laughs> belirsizlik kaynağı aslında ama yine de hani başkanlık seçimi gibi bir belirsizliğin geride kalmış olması, ayrıca bir de Amerika'da tahvil faizlerinin yükselişe geçmiş olması, bunlar altını biraz düşürüyor.
Yükselmiş olması. Biraz düşürüyor. Biraz düzeltme hareketi de var diyebiliriz yani.
Düzeltme, evet. Orta vadeli olarak altın için biz yine olumlu görüşümüzü koruyoruz ama kısa vadede zaten biraz portföylerdeki ağırlığını falan da azaltmıştık altının. Dolayısıyla bu bir süre daha hani altında bir zorluk yaşanabilir altın fiyatında diye düşünüyoruz.
Zaten bu küresel bazda jeopolitik belirsizlikler olduğu müddetçe e, altın fiyatlarında çok belirgin bir düşüş beklemek yanıltıcı olur.
Evet, çok, aynen. Kurumsal talep de devam ediyor. Birçok merkez bankası e, altın alımını devam ediyor.
Çin'deki talep de devam ediyor hala.
Evet.
Bunların hepsi destekleyici yönde.
Dolayısıyla aynen o sebeplerle biz de altını orta vadede beğeniyoruz.
Tabii seçimlerden sonra dolar çok ciddi euro karşısında değer kazandı.
Ve diğer birçok para birimi karşısında da aslında dolar güçlendi.
Evet.
Onun da sebebi herhalde Alper şöyle söyleyebiliriz. E, tarife artışları uluslararası rekabetteki yarattığı o bozucu etkisini aslında e, Amerikan dolarının güçlenmesiyle dengelemeye çalışıyor. Yani ekonominin teorik olarak Yapmaya çalıştığı şey bu.
Evet. Aynen. Aslında bu iki bin on sekiz yılında hani Trump ilk Çin'e e, gümrük vergilerini yükselttiğinde yaşanan şey de bu aslında.
Evet.
Doların değer kazanması, yuanın değer kaybetmesi. Dolayısıyla bu tarife artışının A B D'de enflasyon olarak o denli yansımamasıyla sonuçlanan bir süreç.
Evet. Evet.
Ama tabii bu sene bu defa bu tekrar olur mu? Yoksa çünkü çok daha yüksek tarife oranlarından bahsediliyor.
Bahsediliyor. Doğru.
E, dolayısıyla bunu hep yaşayarak göreceğiz.
Göreceğiz. Ee, ama enteresan bir şekilde Türk lirasına karşı dolar güçlenemiyor. Orada e, Türkiye'ye ilişkin de Trump'ı yorumlayacak olursak Rusya-Ukrayna savaşının tabii ki de sona erme ihtimali Türkiye açısından olumlu kazanımlar yaratabiliyor. Ba-, belli şirketlerin orada faaliyetleri vardı, onlar, e, durmuştu vesaire.
Tabii ki.
Dolayısıyla bir oradan pozitif, bir de, e, Rusya'ya uygulanan, e, yaptırımlar, e, aynen yani Türkiye o yaptırımlara işte kısmen, e, dahil oluyordu, olmuyordu gibi konular var.
Yaptırımların ne olacağı da önemli.
Bizi zorluyordu bütün bunlar. Dolayısıyla pozitif. Bir de tabii Trump'ın Avrupa'ya da, e, çok iyi davranmayacağı düşünülüyor vergilerle.
Zaten temel kaybedenler Avrupa ülkeleri, Çin <laughs> deniyor yani, evet.
Çin, evet. E, dolayısıyla A-, Meksika'da ama Avrupa'nın da hani, e, ticari olarak belki Türkiye ile daha fazla, e, üretim, e, alanındaki işbirliklerini arttırması belki bir dolaylı bir, e, ihracat kanalı oluşturabilir.
Ve Meksika tabii, Meksika'yı da unutmamak gerek.
O anlamda da Türkiye'nin belki bundan da faydalanması söz konusu olabilir. Bence o da biraz olumlu fiyatlamalara destek veriyor. Ama daha önemlisi de tabii ki Türk lirasının reel olarak sunduğu faiz ve, e, döviz kurunun işte yatay seyri sayesinde burada pozitif carry aslında sunuyor. O da bir kalkan oluyor herhalde.
Evet, çok ciddi.
Onu da
Son iki aydır baktığımızda neredeyse yani T L'de bir değişiklik yok dolar karşısında. Çok yataya yakın yani aylık değişim.
evet, yakın. Evet. Bu da herhalde enflasyonu düşürmeye yönelik.
Enflasyon açısından olumlu, e, ama işte tabii bundan sonraki seyrine bakmak gerekiyor. Yani sene sonuna doğru mesela bizim beklentimiz dolar T L'nin otuz altı olacağı yönündeydi.
Evet.
Mevcut seyir sanki bunun altında kal-, kalıp kalma ihtimalinin yüksek olduğunu gösteriyor.
Yok, bayağı yüksek, doğru.
Ama bugün enflasyon raporundan sonra biraz, e, piyasa da herhalde faiz indirimi, e, ihtimalini fiyatlamaya daha çok başladı. Hem borsada olumlu bir etki gördük hem T L'de biraz, e, dolar T L'de yükseliş eğilimi var.
Evet.
Tabii ne kadar kalıcı olur, nereye gider şu an için bir yorum yapmak çok kolay değil.
Evet.
Ama biz hani yıl sonu kur tahminimizi değiştirmiyoruz şu an itibariyle diyebilirim.
Evet, ama otuz altı bile zaten çok yüksek değil.
Değil.
Hisse demişken de şu da çok soruluyor. Hisse bir türlü, e, atılım yapamadı. E, işte yazdan beri, e, sendeliyor. Acaba o beklenen itici güç Trump mıydı diye, e, böyle sorular da geliyor. E, biz sene sonu on bir bin endeks seviyesine çektik. Daha önceden on iki bin beş yüzdü.
on iki bin beş yüz lira.
Evet, e, faiz indirimi bizim görüşümüze göre, e, Kasım'da başlayacaktı. Daha önceki beklentimiz oydu. Hisse senedinde bankacılık önderliğinde yukarı taşıyacak ana unsurun bu olacağını düşünüyorduk. Çünkü o yabancı yatırımcıyı da peşinden getirebilecek bir, e, gelişme olurdu. Şimdi faiz indirimini öteledikçe biz endeks tahminimizi de aşağı çektik. Ama o bile bayağı yine yükseliş anlamına geliyor. Fakat bizim görüşümüz tabii bunun Trump'la olamayacağı yönünde.
Bir faiz indirimi senaryosunun daha fazla karşılık bulması piyasada, yabancı yatırımcının da buna eşlik etmesi sayesinde böyle bir yükseliş hala olabilir diye bekliyoruz Alper. O zaman şöyle özetlesek olur mu? Sen eksik bıraktığın bir şey olursa sen lütfen ekle. Merkez Bankası faiz indirimine Ocak'tan itibaren çok yüksek ihtimalle başlayacak ama bunun aralığa da gelme olasılığı var.
Aralık ihtimalini dışlamamak gerekiyor şu anda diye düşünüyorum.
Evet, Aralık ihtimalini dışlamamak gerekiyor. Enflasyon bu yılı yüzde kırk dört ile bitirdikten sonra gelecek sene düşmeye devam edecek diye öngörülüyor ve yüzde işte sene sonunda piyasa yüzde yirmi beş diyor. O civarlarda bir seviye gelebilir.
yirmi beş yirmi yedi civarında herhalde o civarlarda şey olacak.
Dolayısıyla faiz indirimleri başlamakla kalmayacak, devam da edecek iki bin yirmi beşte diye düşünebiliriz herhalde.
Tabii burada hani sadece Merkez Bankası'nın politika aracı faiz değil, bildiğin gibi pek çok makro ihtiyati tedbiri de e, kullanıyor. Önümüzdeki yıl faiz indirimlerinin yanı sıra bu makro ihtiyati tedbirlerde de nasıl bir e, duruş sergileyecek, o da önemli olacak bence.
Gevşeme olma olasılığı olabilir.
Gevşeme anlamında evet.
Peki bir de şunu istersen yatırımcı için bence önemli bir konu. Gelecek sene işte yüzde yirmi beş civarı bir enflasyonla seneyi tamamlarsak dolar T L'de veya döviz sepetinde, kur sepetindeki yükselişin yüzde yirmi beşin altında mı kalmasını bekleriz? Yani Türk lirası yine daha cazip bir yatırım alternatifi mi olur?
Herhalde mevcut koşullarda genel beklenti bu reel değerlenmenin devam edeceği yönünde ama e, bu sene kadar yüksek olur mu, biraz daha sınırlı mı olur? E, onu görüyor olacağız.
Hı hı. Görüyor olacağız.
Ama muhtemelen bu reel değerlenme e, seneye de devam edecek gibi gözüküyor. Bilmiyorum, senin farklı bir düşüncen var mı?
Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Hatta şeyi ekleyeyim, Amerika'da da e, Mehmet Şimşek'in yaptığı sunumlarda e, reel değerlenmeden rahatsızlık duyduklarına veya ekonomideki bazı dengeleri bozduğuna dair bir endişeleri olmadığını gördük.
Yok. Bugün Fatih Karahan da zaten reel değerlenmeden bahsetti.
Bahsetti. Evet.
Yani dezenflasyonist sürecin önemli unsurlarından biri olarak şu anda değerlendiriliyor.
Tamam. Dolayısıyla yine bu yıl olduğu gibi e, dozu farklılaşabilir ama Türk lirası yine daha cazip bir yatırım enstrümanı olmaya devam edebilir.
Farklılaşabilir.
E, bu sene faiz, e, mevduat veya para piyasası fonlarını çok konuştuk. Belki seneye de hisse senedi fonlarını ama yine Türk lirası hisse senedi fonlarını, yani yabancı değil, e, bunları belki daha fazla konuşuyor olabiliriz. Bir diğer notumuz, Trump şu anda e, küresel piyasalar açısından bir olumsuz etki yaratma noktasında değil.
Evet, çok başındayız zaten henüz.
Ama enflasyonla ilgili e, politikaların enflasyon üzerindeki etkilerini herhalde izlemek lazım.
Evet.
E,
Trump'ın gelişi aslında Amerika'da da bir stres yaratmış durumda. Dün takip etmişsindir sen de. Fed Başkanı Powell'ı örneğin istifanızı isterlerse nasıl bir tavır sergileyeceksiniz diye de sordular.
evet.
Orada da hani Daha başındayız gibi gözüküyor.
Öyle bir yetkisi yok.
Öyle bir yetkisi olmadığını söyledi o tabii.
Ee, evet, evet. Peki burada istersen onu da, o da çok soruluyor çünkü enflasyondan bahsettin ya, hani Trump'ın politikaları enflasyonist olabilir diye. Böyle bir durumda Fed'in gelecek sene yüz baz puan daha indirim yapması bekleniyor aslında, fiyatlanan o. Orada da bir değişiklik olabilir herhalde.
Tabii ki. Ama onlar da her zaman dedikleri gibi zaten gelen veriye göre hareket ettiklerini söylüyorlar.
Hareket edecekler.
Biliyorsun her üç ayda bir Fed üyelerinin tahminlerini de görüyoruz.
Evet.
Dolayısıyla bundaki bir değişimi Aralık'ta olup olmadığını göreceğiz.
Evet.
Sonrasında Mart'ta.
Ve dedik ki gelecek sene not arttırımları da devam edebilir ama bu yılki kadar çok miktarda olmayabilir dedik.
Tabii bu hızlı olmayabilir, evet.
Bu hızda olmayabilir.
Bildiğin gibi bu hafta Türkiye'nin beş yıllık C D S primlerinde de aşağı yönlü bir hareket var. iki yüz elli baz puanlara doğru yaklaştı. Bu iki yüz altmışın üzerinde sıkışmış kalmıştı. iki yüz altmışın altına gelmiş oldu böylece. Dolayısıyla rating kuruluşlarının yaptıkları not artırımları Türkiye yönelik risk algısında da e, olumlu yönde karşılık buluyor diyebiliriz.
Evet. Aslında bayağı da bir konuyu konuşmuş olduk. Ee, eks- evet, hepsini zannediyorum kapsayabildik.
Gündem çok yoğundu, evet. Büyük ölçüde toparladık diye düşünüyorum ben de. Bundan sonra Merkez Bankası'nın toplantısıyla bir sonraki videoyu çekiyor olacağız. Sevgili izleyiciler, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sana da çok teşekkür ediyorum Nilüfer.
Ben de teşekkür ederim.
Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.